Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ağza dağılan nefis un kurabiyesi yapacağız. Dilerseniz başlayalım. Öncelikle kabımıza iki yüz elli gram tereyağımızı ve yarım çay bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. Ardından bir yumurta kırıyoruz ve mikserle iyice karıştırıyoruz. Tereyağınızı oda sıcaklığına alırsanız daha çabuk karışır. Daha sonra bir su bardağı pudra şekeri ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Bir kabartma tozu ve bir vanilya ilave ediyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz. Son olarak iki buçuk su bardağı nişasta ve bir buçuk su bardağı un ilave ettiğimiz hamurumuzu yoğurmaya başlayacağız. Nişasta olarak mısır nişastası veya buğday nişastası kullanabilirsiniz. Ben bu tarifte mısır nişastası kullandım. Malzememizi iyice karıştırıyoruz ve hamurumuz yumuşacık bir kıvam alana kadar yoğuruyoruz. Hamurumuz iyice yoğrulduktan sonra elimize de yapışmayacaktır, kabımıza da yapışmayacaktır ve yumuşacık bir kıvam alacaktır. İyice yoğurduğumuz hamurumuzu küçük toplar haline getiriyoruz ve birbirine mesafeli olacak şekilde indiriyoruz. Çünkü içinde kabartma tozu olduğu için birbirine yapışacaktır. Daha sonra damla çikolata ilave ettiğimiz kurabiyelerimizi fırına alıyoruz. Daha önce yüz seksen derecede ısıttığımız fırınımıza ve yirmi dakika fırında piştikten sonra gördüğünüz gibi üzeri hafif pembeleşene kadar pişiriyoruz. Altı da çok kızarmayacak şekilde, hafif pembe kalacak şekilde pişirdik. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Sizin de denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim.